Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar ben GTA yaparım dedim de sizin bana abone olduğunuz gözükmüyor. Sadece bir iki arkadaş gözüküyor. Onlar da bilmiyorum. Yani takipten çıkan arkadaşlar da istediğini yapabilir. Yani hiç sıkıntı değil ama üzüldüm. Açık ve net söyleyeyim, onları da sevmiştim. Yoruma yazın, ben seni takip ettim diyeyim. Arkadaşlar vallahi ederim yani, hiç sıkıntı değil. Yeni attığım videoların yeni videoları yazarsanız bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın, edemedim. Hepinizi şey yapamıyorum. 203 hali olduk. Gerçekten kralsınız. Dediğim gibi çarşambaya kadar 3 200 video 200 abone olursak demiştim arkadaşlar, şey yapacağız demiştim. 3 tane daha seri yapacağım demiştim. Onları yapacağız. Merak etmeyin. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da like atmanız yeterli olur. En son Minecraft'ta ev yapmıştık. Şöyle göstereyim. Yeni izleyenler için. Şuradan değil ya. Şuradan mı çıkalım? Neyse, şuradan çıkalım. Bu bölümde şöyle bir şuradan mı inemedik ya? Arkadaşlar okuldan geldim, acıktım. Yani dedim, baktım abonemi sevinçliydim. Anam. Öleceğiz, öleceğiz. Sevinçliydim, bir baktım arkadaşlar 201'e mi 3'e mi ne düşmüş. Olsun. Ben her zaman derim. Yapacak bir şey yok. Olacağı kadar, olmayacağı da kadar demişler. Yapacak bir şey yok. Seviliyorsunuz. Seviyorum sizi. Ailem azalsa da çoğalsa da benim ailemdir arkadaşlar. Hepiniz aboneden çıksanız bile. Yani ailemsiniz. Seviyorum. Ne yapayım böyle? Bana ip bağladım ya. İpi ver bana. Şöyle. Ya çıkamayacak abi ananı. Ya senin yanlışlıkla çıktık ya. Öldük. Malzemeler gitti. Hemen gideyim malzemeleri alayım. Arkadaşlar şunu unutmayın ki biz bir abone bile olsak sizin bende anınız var. Yani arkadaşlar Labinya diye bağırdığımız ya gezen oyuncuyuz arkadaşlar yani seviyorum ben sizi abi siz.
Şu reklam. Şuraya nasıl gittim ya? Başka var mı? Burada odunlarım var. Burada tohumum var bir tane. Bloklar var. Setim oraya gitmiş. Haritam gitmiş en önemlisi. Bir daha bakayım. Sen ne arıyorsun oğlum orada ya? Herhalde bitti. Dediğim gibi siz benim ailemsiniz. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bu arada şarkımız dislike yemiş ya. Telif yemiş. Bilmiyorum, kaldırabilirim ama yeni bir şarkı yapacağım. Melodikayla. Onu da yakında çıkacak ama ona bayağı uğraşacağım arkadaşlar. Yani editidir, şeyidir. Bunlara uğraşacağım. Kapımızı örtelim yani, açık kapımız. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sakın ha unutmayın. Gezen Oyuncu ailesi dağılmıyor. Biz çok güçlü bir aileyiz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.